Rahatladı, tamam.
Nasıl yani?
Hayır, yok bir şey.
Benim elbisemi de mi beğenmedin yoksa?
Hayır canım, beğendim, çok beğendim.
Aa, iyi.
Çok güzelsin Anji.
<laughs> Teşekkür ederim. Neyse, Violetta'yı daha sonra ben getiririm, hiç merak etme.
Hayır ama çok geç kalmayın.
Hayır, için rahat olsun.
Evet ama geç kalırsanız merak ederim, tamam mı?
Hoşça kal, iyi geceler.
<laughs> Ay merhaba. Bu kadar fotoğraf yeter. Flaşlar cildime zararlı. <laughs> Ay yeter artık. Yeter Natalya.
Ama benden fotoğraf çekmemi istedim, ben de çekiyorum.
Oh.
Davetiyeleriniz lütfen.
Beyefendiye açıkla, benim hiçbir yere girmek için davetiyeye ihtiyacım yok. Çünkü ben Ludmila'yım.
Ve ben de fotoğraf çekilebilir miyiz?
Davetiye olmadan giremezsiniz.
Teşekkür ederiz. Bir de sizinle. Hadi gülümseyin biraz. Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba Beto.
Hadi sen onunla git.
Ne kadar güzel olmuşsun lan.
Oh.
<laughs> Ayağım kaydı da.
Bana bir akıl versene. Ben Natalya ne yapacağım? Hiç bilmiyorum.
Bence ilgilenme. Hiç görmemiş gibi yap.
Ha, öyle mi dersin? Girelim mi? Ha?
Evet, ilgilenme bence.
Tamam. Hadi bakalım.
İzin verir misiniz?
Evet hadi.
Oo.
Oo, ne kadar güzel olmuşsun. Sana eşlik etmemi ister misin?
Hayır, kötü arkadaşlardansa yalnız olmayı tercih ederim.
He?
Merhaba.
Sana söylemiştim, görmezden gelmek gerekiyor. Hadi yürü.
Evet. Dur bakalım, bu kadar aceleyle nereye gidiyorsun Ramaşo?
Evime gidiyorum.
Evde kendini yalnız hissetmiyor musun yoksa?
Hayır, çünkü ben bir kedi gibi yaşıyorum ve yalnız olmaktan da memnunum.
Ay, demek bir kedi gibi ne kadar da güzel. Eminim bir kedi gibi mırıltı da çıkarıyorsundur. Sana da çok yakışır ve eminim bir kedi gibi yüz yuvarlak uyuyorsun.
Yo yo, hayır hayır, bu konuda tamamen yanılıyorsun. Yo, hayır hayır, ben yalnız uyurum, kişisel alan meselesi. Yatağımı da kimseyle paylaşmayı istemem.
Kişisel alan mı dedin? Zavallı bir kedi. Zavallı bir kediye bile sevgi veremeyecek kadar bencil misin yani?
Ne oluyor? Ne oluyor? Neden bağırıyorsunuz?
Evet Herman, sadece Olga bana hayvanlar aleminin bütün üyelerine duyduğu ani sevgiden bahsediyordu.
Ne oluyor?
Aa, hayır hayır, durun bir dakika. Sevdiğim hayvanlar vardır ama bazı hayvanlar var ki zamanla onları daha az sevmeye başladım. Bir şey içmek ister misiniz Bay Herman?
Bir çay lütfen.
Bana kötü bir şey mi dedi? Evet, bana kötü bir şey dedi. Herman, seni çok iyi tanırım. Sana bir şeyler oluyor.
Evet, ona bir şeyler oluyor. Şöyle ki Violetta Anşe ile dışarı çıktı ve çok güzel giyinip beraberce bir sürü genç erkeğin olduğu bir partiye gittiler. Nedeni bu değil mi?
Yok, hayır, hiç ilgisi yok. Çünkü ben kıskanç biri değilim. Hayır.
Yo, hayır hayır, tabii ki hiç kıskanç değildir. Senin harika bir kızın var değil mi?
Hı hı.
Artık onun gibi çocuklar kalmadı bu dünyada. Bence biraz daha güvenmen gerekir.
Güveniyorum, tamamen güveniyorum, güveniyorum.
Bence de Violetta'ya güvenmeniz çok doğru bir adım.
Evet öyle.
Bunları konuşurken aklıma gittiğim ilk parti geldi. O kadar güzel olmuştum ki. Tıpkı Violetta gibi ama elbisem farklıydı tabii.
Ha,
Civciv sarısı bir elbise giymiştim. Kabarık kolları vardı ve tıpkı melek kanatlarına benziyordu.
Merdivenlerden inerken o kadar güzeldim ki mükemmel ve eşsizdim. Etraftaki gençlerin beni bakışlarıyla yediklerini hissediyordum. Ama ben onların hiçbirine bakmıyordum bile. Biri hariç tabii. O gencin üzerimde farklı bir etkisi vardı. Gözleri, saçları, dudakları. Ay, o çocuk ay, birdenbire beni dansa kaldırdı. Dönmeye başladık.
Olga, Olga.
Dönüyorduk. O bana baktı. Ben ona baktım ve birdenbire... Bay Erman nerede?
Olga, sen asla akıllanmayacaksın.
Bu sefer ne yaptım ki?
Antonio, <laughs> harika görünüyorsun. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Beto. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, merhaba. Pablo. Barış yapmaya geldim. Bak.
Hı.
Barış, evet.
Hı.
<laughs> Ay.
Ne kadar güzel olmuşsun sen böyle.
Bu beni affettiğin anlamına mı geliyor yoksa?
Hayır, sadece güzel olduğunu söylüyorum.
Ama ben senin aramızda kırgınlık olmasını istemiyorum.
Bence öyle.
<laughs>
Dans edelim mi?
Aa, Pablo hatırladın mı?
Aa, tamam.
Biz bu parçayı çok severdik. Onu ödünç alabilir miyim?